Sayın Rektörlerim, Sayın Genel Sekreterlerim, Sayın Dekanım, saygıdeğer öğretim üyeleri, değerli konuklar, sevgili öğrenciler. 2005 yılında Profesör Doktor Derviş Karaboğa hocamız tarafından literatüre kazandırılan Yapay Arı Koloni, kısaca ABC algoritması tüm dünyadaki farklı disiplinlerden araştırmacıların ilgisini çekerek uluslararası bilim arenasında Türkiye'nin bir markası haline gelmiştir. 20. yılında Yapay Arı Koloni algoritması ile ilgili gelişmeleri farklı disiplinlerden alanında uzman, kıymetli bilim insanlarının bize aktaracağı çalıştaya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Yolculuğunu anlatan ABC tanıtım filmini hep birlikte seyredelim. Saygıdeğer misafirler, şimdi konuşmalarını yapmak üzere Erciyes Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Fatih Altun'un kürsüyü teşriflerini arz ediyorum.
Saygıdeğer YÖK üyemiz, Sayın Rektörüm, Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın temsilcisi, Genel Sekreter Yardımcımız, saygıdeğer protokol, saygıdeğer akademisyenler. Bizler de gerçekten böyle bir konferansa, böyle bir programa ev sahipliği yapmaktan dolayı çok mutlu olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Sayın basın mensuplarının da bu teşriflerinden dolayı mutluluğumuzu aktarırken, özellikle Erciyes Üniversitesi gerçekten 19 fakültesi çok farklı değerler içerisinde ilerlemekte. Bize düşen de sahip olduğumuz ekosistemi insan kaynağıyla beslemek ve daha güçlü hale getirerek daha güzel çalışmalarla sadece Türkiye'de değil, tabiri caizse dünya sahnesinde yer almaktır. Ki bu uğurda da etkin faaliyet çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Bugün özellikle sağlık alanında aşıyla ilgili olarak Normal Turkovac aşımızın dışında da Kırım Kongo kanamalı ateşli virüs aşımızla ilgili de faz çalışmalarını yapan, diğer tarafta Genkök'te son 3 yıldaki gayretlerimizle kök hücre üretimini başlatan ve kök hücre üretimini de şu anda 13-14 tane hastanemizde hastaya uygulayan bir üniversiteyiz. Ki burada organ yenileme ile ilgili ortaya konulmuş olan kök hücre çalışmalarında çok iyi neticeler almaya başladık ve bunun yakın zamanda tanıtımı ile sadece Kayserimizde değil, ülkemizde bir sağlık desteği hizmeti olarak vermeye gayret ediyoruz. Ve bunu yaparken de aslında şunu özellikle vurgulamakta yarar var. Sağlık Bakanlığımıza sayın doktorlarımızın hastayla ilgili talebi üzerine bu talep iletiliyor ve Sağlık Bakanlığımızın onayı ile kök hücre tedavi sürecini devam ettirmiş oluyoruz. Bununla da yetinmedik, egzozom üretimine de başlamış durumdayız. Egzozomla ilgili de özellikle kök hücre egzozomu olmasından dolayı çok ciddi bir değere sahiptir. Bunlar akıllı hücreleri bünyesinde bulunduran ve bulunduğu ortamdaki hücrelerin sağlıksız olan çevre koşullarından etkilenmiş olan hücrelere gerekli iken eşittir 46 talimatını vermek suretiyle yeniden bir hücre yenilemesi ortaya koyan bir sistem olarak ilerliyor. Bunun dışında Ziraat Fakültemize geçiyoruz. 1004 projemizle gerçekten bölgesel tarım uygulamaları açısından bu araştırma üniversitelerinin arasında değerlendirme sonucunda verilen bir proje sürecidir. Ki bu 1004 projeleri de mükemmelliyetçi çalışmaları gerektiren projeler olması hasabıyla de son derece önemlidir. Ve bunun da an itibarıyla çok özel ve güzel çıktıları etkin bir şekilde devam etmektedir. Çevre alanında da gerçekten dünyada Green Metric süreçlerinde 85. sırada olan, Türkiye'de 3. sırada olan üniversitemiz her alanda etkin çalışmalarla ortaya koyduğu kendi enerjisini üreten, kendi sürdürülebilir bir kampüs yapısı içerisinde ilerlemeye çalışıyoruz. Aslında Yükseköğretim Kurulu Başkanımız Sayın Profesör Doktor Erol Özvar hocamızın 2030 vizyonu doğrultusunda ortaya koymuş olduğu çalışmaları dikkate alaraktan biz sadece Üniversite içerisinde sürdürülebilirlik, kalkınma hamlesinin yanında dijitalleşme süreçlerinde çok etkin faaliyetler yürütüyoruz. Özellikle yapay zeka araştırma merkezimize sağlamış olduğumuz katkılar ki oradan elde edeceğimiz çıktıları da heyecanla bekliyoruz. Güdümlü projelerle çok büyük, büyük mali fonlamalar sağlamış durumdayız. Ki bunların da ben çok olumlu sonuçları olacağını düşünüyorum. Sadece ulusal boyutta değil, uluslararasılaşmada da etkin adımlar atmaya, özellikle uluslararası öğrenci boyutunda da faaliyetlerimizi devam ettirirken fakültemize geldiğimiz zaman da özellikle yapay zeka ile ilgili bu programın fakültemizde düzenleniyor olması bizim için de son derece kıymetlidir. Erciyes Üniversitesi yönetimi olarak da bu süreçleri her daim desteklemekle birlikte saygıdeğer hocamızla beraber hareket etmeye ve bu çalışma 20 yıllık geçmiş olarak ifade ediliyor. Aslında o ilk günlerini hatırlıyoruz. Bizler de burada gerçekten akademik çalışmalarını devam ettiren birer akademisyenler olarak heyecanla takip ettiğimiz bir süreç. Arı kolonisini modellemesi olarak ortaya konulan ve an itibariyle de sadece ulusal boyutta değil, uluslararası boyutta ses getirmesi de bence son derece önemlidir. Çok haklı bir gururdur. Ben burada da emeği geçen herkesi çok tebrik etmek istiyorum. Bu konferansın ben gerçekten güzel sonuçlar olacağını düşünüyorum. Bu alanda lokomotif bir etkiye sahip olacağını düşünüyorum. Çünkü ortaya konulan vizyon itibariyle de gerçekten yapay zeka alanında gerek Yükseköğretim Kurulu olsun, gerekse Cumhurbaşkanlığımızın ortaya koymuş olduğu vizyon doğrultusunda güzel sonuçlar elde edeceğimizi düşünüyorum. Katılımlarınızdan dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Her birinize ayrı ayrı saygılar sunuyorum.
Saygıdeğer misafirler, konuşmalarını yapmak üzere Erciyes Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sayın Ahmet Alper Öner hocamızı kürsüye davet ediyorum. Buyursunlar.
Sayın YÖKÜ'yem, Sayın Rektörlerim, protokolün değerli üyeleri, değerli katılımcılar, hepiniz tekrar hoş geldiniz. 20. yılından bahsediyoruz. Çok uzun bir süre gibi geliyor. Zira akademik zaman dilimi içerisinde, 20 sene içerisinde birçok şey değişiyor. Yapay zekanın gelişimini düşündüğünüzde, yapay zekanın geldiği yeri düşündüğünüzde son 20 yıl içerisinde nereden nereye geldi diyorsunuz. Ama güncelliğini koruyan, Bahriye Hocam çok güzel anlattı, birçok farklı disiplinde hala güncelliğini koruyan bir algoritmadan bahsediyoruz.
Yani hocam bunu geliştirirken neye baktı bilmiyorum ama anlatırken, oradaki görüntülere bakarken benim aklıma şu geldi. Biliyorsunuz Kur'an'da işte vahiyden bahsedilirken peygamberlere inen vahiyden başka bir Hazreti Musa'nın annesine vahiy verildiği söylenir. Bir de arıya vahyedildi denir. Oradan mı ilham aldı hocam bilmiyorum ama gerçekten hocamın, Bahri hocamın da söylediği gibi gençlere ilham verici bir çalışma, bir ürün. Bir ürün diyorum, özellikle de altını çizerek söylüyorum. Zira biz akademisyenlerin en çok hayıflandığı konulardan biri yaptığımız çalışmaların, yaptırdığımız tezlerin, projelerin bir ürüne, bir elle tutulur bir hale gelmemesi, ne yazık ki raflarda, tozlu raflarda yerini almasından hayıflanırız. Böyle bir ürün geliştirilmiş olması ve 20. yılda hala böylesine güncel olması gerçekten güzel. Şunu özellikle belirtmek istiyorum. Derviş Hocam'la bu ürünü üretmiş, geliştirmiş bir insanla aynı fakültede çalışıyor olmaktan da gurur duyduğumu özellikle belirtmek isterim. Böyle bir çalıştaya ev sahipliği yapmaktan, sizleri burada ağırlamaktan büyük mutluluk duyduğumuzu özellikle belirtmek istiyorum. İyi bir çalıştay olmasını temenni ediyor. Tekrar hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum.
Hepiniz Yapay Arı Koloni Algoritması'nın 20. yıl anısına düzenlediğimiz çalıştayımıza hoş geldiniz. Bugün burada bundan tam 20 yıl önce 2005 yılında Derviş Karaboğa hocamızın bal arılarının gerçek bal arama, yiyecek yapma davranışından ilham alarak temellerini attığı bir yapay zeka optimizasyon algoritması olan Yapay Arı Koloni algoritmasının, biz ona kısaca ABC diyoruz, bilim dünyasında kat ettiği olağanüstü yolculuğu anlamak, geleceğe doğru yönelimlerini tartışmak ve işbirliği imkanları oluşturmak için bir araya toplandık. ABC algoritması doğadan esinlenen zekanın en başarılı örneklerinden biri olarak mühendislikten biyoinformatiğe, savunma sanayinden enerji sistemlerine, sağlık bilişiminden yapay zekaya kadar birçok geniş yelpazede uygulama alanıyla kendine sağlam bir yer edinmiştir. Bugün geldiğimiz noktada Web of Science'da ABC konulu çalışmaların uluslararası atıf sayılarına baktığımızda Türkiye'nin dünya ölçeğinde öncü ve saygıdeğer bir konuma geldiğini açıkça görmekteyiz. Bu durum bilimsel üretkenliği ve yenilikçi yaklaşımıyla yapay zeka alanında Türkiye'nin dünyada söz sahibi bir merkez haline geldiğini göstermesi bakımından bir gurur kaynağıdır. Böyle bir algoritmayı literatüre kazandırdığı için ve bizleri bu alanda yetiştirdiği için Derviş Karaboğa hocamıza öğrencileri olarak saygı ve şükranlarımızı sunuyoruz.
Bu özel yıl dönümünde ABC algoritmasının çeşitliliğini vurgulamak adına farklı disiplinlerden kıymetli bilim insanlarını davet ettik. Savunma sanayinden mimarlığa, inşaat mühendisliğinden sosyal bilimlere, ilaç tasarımı ve biyoinformatikten bilgi güvenliğine kadar uzanan bu geniş yelpaze, algoritmanın disiplinler arası doğasını ve esnekliğini bir kez daha ortaya koymaktadır. Bugün bu konularda ve ABC'nin kuramsal temelleri üzerine konuşmalar gerçekleştirecek olan kıymetli hocalarımıza davetimizi kabul ederek bilgi birikimlerini bize aktaracakları için şimdiden teşekkür ediyoruz.
Evet saygıdeğer misafirler, şimdi Türkiye'nin algoritması, Yapay Arı Koloni Algoritması, dünü ve bugünü başlıklı konuşmasını gerçekleştirmek üzere Erciyes Üniversitesi'nden Profesör Doktor Sayın Derviş Karaboğa'yı kürsüye davet ediyorum. Buyursunlar Sayın Hocam.
Bu zamana kadar çok farklı bilimsel toplantılara katıldık. Sizler de katıldınız. Bugünkü toplantı bir başka toplantı. Bugünkü benim sunumum farklı bir sunum. 1937'den bu tarafa dünyadaki bilimi etkileyen en etkili buluş dersem yanlış olmaz. Bunu demek için tam 20 yıl bekledim. Çünkü bir bilimin, bilimsel buluşun, bir teorinin, bir kuramın geçerli olduğunun etkisini görmek için elbette ki bilim insanları veri üzerine konuşur. Bu verilerin oluşmasını beklemeniz gerekiyor. Bir günde, iki günde, 5 gün sonra bir bilimsel gelişmenin etkilerini görmek mümkün değil. Dolayısıyla ben 20 yıl önce bu algoritmayı geliştirdiğimde ben bunu bu kadar iyi olduğunu zaten biliyordum. Hatta o heyecanı çok iyi hatırlıyorum. Ama bu şekildeki bir iddia ile o zaman çıksak elbette ki çok farklı anlaşılırdı. Ama şu anda biraz sonra göstereceğim verilerle 1930 herhalde 7'den sonra dünyadaki bizi temsil eden bilim arenasında en etkili buluş olduğunu söylersem yanlış olmaz. Bu şu demek, gençlerimiz için biz bu çalıştaydan beklediğimiz şu, elbette ki somut bilgiler paylaşacağız, uygulama alanlarından sağ olsun misafirlerimizle bunları konuşacağız ama ikinci önemli katkısının şu olacağını ben bekliyorum, olması gerekiyor. Öğrencilerimiz, gençlerimiz açısından ilham verici tarafını bunun algılamak gerekiyor. Bu 20 yıllık süre, hatta bu 35 yıllık süre. Benim yapay zekaya başladığım zaman 35 yıl olmuş. Dolayısıyla bu 35 yıl süre içerisinde edinmiş olduğumuz kazanımları, hikayeyi, niçin buraya geldik, bu kolay çıkmadı, nasıl çıktı, bu şekildeki buluşlara imza atmamız, daha çok imza atmamız lazım. Yoksa ne oluyor biliyor musunuz? Bunları yapamazsak etrafımızda gördüğümüz zulme maruz kalırız. Benim dedem de zulme maruz kalmıştı. Ben Maraşlıyım, Fransız, İngiliz işgali görmüş.
Bakın gençliğimizin pek belki son zamanlarda bilgisi yok ama 40 yıldır biz yine zulme maruz kalıyoruz. Çok sayıda askerimiz şehit oldu, öğretmenimiz şehit oldu. Bebekler katledildi. Nerede? Ülkemizin içerisinde. Dolayısıyla bilimde, bilgide, teknolojide eğer ileri seviyede olmazsak her an zulme maruz kalacağız. Biz bunu biliyoruz. Anadolu böyle bir yer. Onun için gençliğimize ben şu şekilde sesleniyorum. Bu sorumlulukla, bu bilinçle yapmamız gereken her işi en iyi şekilde yapmaya çalışalım. Biraz sonra anlatacağım. Arılar dünyasında nasıl bu iş yapılıyor, nasıl en iyi olması için nasıl yöntemler izleniyor, bunu görmemiz, bunu anlamamız gerekiyor. Onun için gençliğimizden beklentim şu: hem somut bilgileri alalım ama bunun yanı sıra da buradan alacağımız ilhamla ben bunu yapabildiysem sizler çok daha fazlasını yapabilirsiniz. Ama bunu bir inançla, bir sevgiyle, bir tutkuyla yapmak, Bahri Hocam'ın bahsettiği gibi. Özellikle de ABC, şuradan sen bir önceye geçelim, bir öncesine. Buradaki ABC logosunu son 2 haftada bu şekilde üzerine milli bir taraf da, bir milli bir anlam da katarak bu şekildeki bir logoya dönüştürdüğü için teşekkür ediyorum. Bu haliyle o kadar güzel tepkiler aldık ki herkes bunu istiyor, mutlu olmak istiyor. Türk adına, milletimiz adına çok güzel şeyler yapılsın istiyor. Ve buradaki koymuş olduğumuz üniversitenin önündeki anıt çok fazla anlamlar taşıyor. Orhun yazıtlarındaki Bilge Kağan'ın anıtından, onun yüksekliğinde, oradan başlayarak Selçuklu'ya kadar bizim tüm tarihimizi, hem kültürümüzü, milli hem dini kültürümüzü yansıtan bir anıt. Dolayısıyla bunları merak edelim, gençlerimiz için söylüyorum ve bizler için ilham kaynağı olsun. En çok beklentim, iki beklentimden birisi hem somut bilgiler paylaşalım ama bunun yanı sıra da bize ilham verici bir özelliği olsun bu yapacağımız çalıştayın, bugünkü yapacağımız konuşmanın. Blok şemayı çok koyuyorum ben. Buradaki daha önceki toplantılarda da bunu koymuştum. Şunun için, esasında olayı basitleştirmek için. Biliyorsunuz temel bilimler var, doğal bilimler, bir de uygulamalı bilimler var. Temelde baktığımızda sosyal bilimlerde bu uygulamalı bilimler içerisine koyabiliriz. Problem değil. Ama hepsindeki amaç şu, olayı çok basite indirgediğimde uygulamalı bilimlerin temeli insanın yaşaması için doğada var olanların dışında kendi ihtiyaçlarına dönük güvenliği için, sağlığı için, rahatlığı için ne derseniz, gıda beslenmesi için ihtiyaç duyduğu herhangi bir yapıyı oluşturmak, İlaç yaparsanız da yapıyı oluşturuyorsunuz, binayı yaparsanız da yapıyı oluşturuyorsunuz.
Bir arabayı oluştururken de bir yapı oluşturuyorsunuz. Sadece teknolojisi farklı. Bir de mekanik sistem var, bir yerde var. Bir yapı var. Nanoteknoloji, nano boyutta bir yapı oluşturuyorsunuz. Yani buradaki göstermek istediğim şu, belirli şartlarda belirli davranışlar sergileyen, arzu edilen davranış sergileyen bir yapı oluşturmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bu yapının ihtiyaçlarımız doğrultusunda nasıl oluşturacağız? Biz bunu yapabiliyoruz veya bunları otomatik olarak yaptırmak istiyoruz. İşte otomatik olarak yapacak olanlar kimler? Programlar, algoritmalar, yöntemler. İşte bu kadar geniş etkisi olması ABC'nin bundan kaynaklanıyor. Yani o kadar farklı alanlarda problemler var ki hepsi de bu şekilde bizim ihtiyaçlarımızı karşılayacak bir ürün, yani bir yapı üretme problemi. Dolayısıyla ABC gibi algoritmaların, yapay zeka optimizasyon algoritmalarının sağlamış olduğu avantaj ve bu kadar 20 yıllık süreçte geniş etki bırakmasının sebebi bu.